Ciltte kızarıklık, minik kabarcıklara isilik ısı döküntüsü adı veriyoruz. Serin yere geçiyor, pudralıyoruz. Sıcaklıkta çalışmaya devam edersek ciltte sıcaklık, kabarma, soyulma, hatta sıvı dolu küçük baloncuklara da özellikle güneş yanıkları adını veriyoruz. Serin yere geçiyoruz, balonları patlatmıyoruz. Gündelik işçilerde, görevlilerde, mecburi çalışanlarda, hatta aşırı egzersiz yapanlarda aşırı terlemeye bağlı adele kasılması, yani ısı krampları görüşür, görülür. Terleme devam ederse cilt nemli, hızlı ve zayıf nabız, mide bulantısı, halsizlik, baş dönmesi, bayılma durumuna da sıcaklık bitkinliği, ısı halsizliği, sıcaklık tükenmişliği adını vermekteyiz. Bu belirtilere kırk dereceyi aşan ateş yükselmesi, şuur bulanıklığı da eklenirse buna da güneş çarpması adını veriyoruz. Aman dikkat, derhal serin yere geçiyor. Islak bezleri bileklere bassak yüzyılın kavurucu sıcaklıklarına bağlı bir taraftan yaşam kaynaklarımız ormanlarımızdan, öte yandan sıcak bitkinliği, kramp ve sıcak çarpmalarına bağlı vücudumuzdaki elektrolit, mineral ve su kaybıyla da canımızdan olacağımızı